Herkese selamlar arkadaşlarım. Hepiniz YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Şimdi ben hızlıca hazırlanmaya geçeceğim. O yüzden böyle bir video başlatayım istedim. Bugün günlerden cumartesi, biz de Merve'lere gideceğiz. Yani Çorlu'ya. Ee, o yüzden hazırlanacağım arkadaşlar. Şu güneş kremimi de bir türlü bulamıyorum. Gerçi saatlerim şu an dört buçuk oldu. Hani daha geç olmasın, akşamüstü çıkalım dedi eşim. Hem biraz serin olur hem de e, onların, onun işleri vardı. Anca geldi. Ben de hazırlanayım, kahvaltı yap falan derken zaten bu saat oldu yine. Biraz başım ağrıyordu, geçti bu arada. İlaç içtim. Yoksa daha kötü olacak e, gibiydim. Şimdi hızlıca hazırlayacağım dedim ki size de bir giriş yapayım. Çünkü çok sık görüşmüyoruz. Bazen Merve'ler geliyor. Bazen home toplantıları oluyor. O şekilde görüşüyoruz. Çok sık görüşemediğimiz için bari bize de böyle hatıra kalsın videolarımız. <laughs> Şimdi hızlıca hazırlanacağım.
Evet arkadaşlarım, biz geldik. Ben ben <laughs>
Güzel olmadı şöyle.
e, arabada arabayı ben kullandığım için çekim hiç yapmadım. Buraya geldikten sonra da unuttuk. <laughs> Şimdi böyle bir araya gelince diyoruz ki video çekeriz, onu da unutuyoruz. <laughs> Şu an düşmez.
Hepsi.
Şimdi Merve'lerdeyiz. Yemek falan yedik. Çay faslına bile geçtik. Şu an aklıma geldi videoyu çekmek. Merveciğim bize böyle yine tatlı şeyler hazırladı.
Tatlıları yarına bırakayım dedim ama yine bir şeyler <laughs> koydum.
Sen nasılsın Merveciğim? Uzun zamandır kanalımda yoksun.
Aynen. Bayağıdır yokum. Hakikaten görüşmeyeli çok oldu.
En son Şubat'ta mıydı bizim kahvaltı? Mart'ta mıydı? Mart'taydı sanki.
Hatırlamıyorum valla. Bayağı kıştı ama.
Ben arşivimden bulurum. <laughs> Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos.
Kıştı yani şeyi de.
beş ay olmuş görüşmeyeli.
Bayağı oldu canım aynen. Bayağı oldu.
Çok olmuş.
İstanbul'a da az gittik. İstanbul'a gidince de hep karşıya gittiğimiz için denk gelemiyoruz.
Evet. Size fit check yapayım. <laughs> Hiç benlik şeyler değil. Bize zayıflasam var ya fit check de yapacağım ama zayıflayamadığım için <laughs> onu da yapamıyorum. Şöyle bir altmış beş kiloya düşsem geri.
Biraz zor.
Bunları ben alırım. Böyle takılıyoruz şu an burada. Dedim ki hemen videoyu da açayım. Çünkü kankamla e, hatıramız olsun.
<laughs> Evet, anılarımıza yenilerini ekliyoruz.
<laughs> Şeyler alıp geliyorum ben.
Tamam. Yarın.
Allah. Hakan'la Kasım da içeride. <laughs> Kamera yamuk oldu.
Yarın öyle geliyorum ben. Gittim peşine kaçmadan yakala.
Siyasi.
Ya kadın yanında küfürlü konuşmaya utanmıyor musun?
Onu koysana aşkım.
Ay ağır geldi.
Ne var lan? Altı üstü göt dedi.
Sehpayı da al.
Abartma dedi.
E, şey hareket ediyor, güme gidiyor üzgün.
Az durum koymayı da sileyim. Şey, örümcek ağı var.
Hepsi buranın şey ne,
O da doğru.
Bu sefer şey verdiler.
işbirliğim ya.
İşte bundan kullanılıyor ama şey.
Götle popo aynı.
Hakan'la Kasım. <laughs> O, o kankalar da oradalar.
Buraları çekin bari.
Hamur işleri
Okulda mı?
birazcık daha sevdiğim için onun işte eski okulumda Mustafa Efe'ye arasına çerez falan koyup yiyoruz biz.
Hamur işinin arkasına çevir.
Günaydınlar. <laughs> Harika bir giriş. Ben bugün sekizde kalktım bu arada. Erken benim için. Erken bir saat sekiz yirmi geçe. <laughs>
Hayır, kaçta kalktın? Erken kalktım bu aralar.
dokuz, yani şu an dokuz buçuk falan gibi kalkıyorum da normalde on bir. <laughs> on.
Al sana sen bunu koy. <laughs>
Görev.
Ne istiyorsun? Bir şey istiyorsan vereyim.
Ben onları daha güzel koyarım.
Bunları istiyorum. Çınar ne yapıyorsun aşkım?
Ben koyacağım
Şek
Görev Melike.
işte.
şekil şekilli şükürlü şeyler yapıyor.
Sofra hazırlıkları böyle olur işte.
<laughs> Bu da kamerayı görünce konuşuyor artık.
Şey, sen de Hakan gibi gel, her şeyi karış, her şey karışıyor. Şöyle yapılır bu, bu böyle yapılır. Diyorum kalk kendin hazırla o zaman. <laughs> Geçen bitti mi?
Ağladı.
Vereyim mi şey kaşar?
Ama sonsuz yani, sonsuz yiyor verdiğimiz zaman da.
Bitti bari.
Ekmek yesene birazcık Rüzgar.
Peynir.
Şey Kerim'e söyledim, böyle şey yapınca diyor ki bana engelle.
Neyinir?
Ne?
Peynir diyor. Neyinir?
Ne istiyorsun Rüzgar? Havuç mu? Ne o? Havuç ya abin. Sen ne istiyorsun? Hadi havuç de. E yedi. Sana da vereyim gel. Hayır diyorsun. Al ye bakalım. <laughs> Küçük adamlar. Kahvaltı hazırlama keyfi. Küçük adam.
Bir de helva
Çocuk adam. Ne?
Hel, helva demek istedim yani.
Burada da Merve ve <laughs> Merve'nin yarısı <laughs> kopuyor. <laughs> Mutlu mu oldun? Yemek yiyince ben. <laughs>
Baba nerede arkadaşlar?
Düşeceksin. Düşeceksin. Başı mı döndü? Başın döndü değil mi? <laughs> Döndü döndü bakıyor. Sallana sallana. Düşeceksin. <laughs> Rüzgar. Evet arkadaşlarım, biz şimdi nereye geldik biliyor musunuz? Köfteci Yusuf'a geldik. Şurada bir yerde gözüküyor mu? Gözükmüyor. Yemek yemeye geldik. Saatlerimiz altıyı yediye yirmi var.
On geç. Vay be, bayağı olmuş ha.
<laughs> Geliyor Merve'ler.
Hadi gidelim.
Gidiyoruz, iniyoruz. Yemek yiyeceğiz. Sonra Merve çay içeriz dedi. Sonra da yola çıkarız. Zaten o trafikte olmaz herhalde o saat.
İnşallah. Burası İstanbul'un yavrusu.
<laughs> Allah.
Ne yaptı?
Bunun çişi geldi ona. Dur.
<laughs> Yine mi?
Daha bunu çiş yaptı. Bu da şimdi babası gözüne çarptı.
Yine mi geldi?
Yok orada yolda şey, filenin orada.
He.
Bu da babası çarptı, o da ağlıyor bir saattir orada.
<laughs> Hep olaylar. Merve burada. <laughs> Biraz dibine girmiş gibi oldum.
Diyorum o kadar kaoslu bir hayatımız var, çocuk yapmaktan vazgeçecek.
<laughs>
Bu şeyleri gördükçe. Nasıl bir hayat ya.
Berkan diyor ki ne oldu, sıkıldım mı öf falan yapıyor. O diyorum, diyor ki işte çocuklu hayat böyle.
Gerçekten zor yani. İnsan deliriyor yani bir noktada.
<laughs>
Bu bir gün. Düşünsene her günün böyle.
İndir, incelsin. Ha, orada şey varmış. Rampa. Rampa papam. Hı, geldi.
Kalabalıkmış burası da bayağı, yemek saati ya. Biz genelde erken <laughs> geldiğimiz için. Kimse olmuyor buralar.
Biz bir kere daha gelmiştik sizinle, yine böyleydi.
Evet. Evet. Yemek saatlerinde kalabalık.
Başka yer varsa başka yere de gidebiliriz.
Bayağı kalabalık.
İlla buraya gelmek zorunda değiliz yani.
Ne bileyim yani düş şey yapmadık.
Boş bir yer. <laughs> Bizim tayfa. Cehennem.
Ne bileyim işte şey yapmadık yani. Ya biz ya buraya geliyoruz biz de normalde ya da bir tane şeye gidiyoruz.
Burası aşırı kalabalık ya.
Normal restoran.
Evet canımlar, gördüğünüz gibi biz evdeyiz. Ee, en son sizinle yemek yemede birlikteydik. Orada bıraktım. Bize en son yemek yemek yiyecektik yani orada bıraktık. Biz Köfteci Yusuf'a girdik. Ee, bir masa boşaldı tam. Önümüzdeki kişiler de gitmişti yani. Ee, önümüzde boşalmıştı sıra yani. Sonra oturduk orada yemeğimizi yedik. Daha sonrasında da kalktık. Eve geçtik. E, çay, işte meyve falan bir şeyler yedik. Çay, kahve bir şeyler. Sonra saat işte on gibi falan çıktık. Merve ile birazcık Reels çektik. <laughs> Reels'larımız bir araya gelince birbirimize böyle Reels atıyoruz. Onları bir araya gelince ancak çekebiliyoruz. Onları hallettik. Daha sonrasında yola çıktık. Yine işte iki saat falan buldu eve gelmemiz. Saatlerimiz de zaten şu anda hmm, gece. Ben de biraz sonra yatacağım. Ama videomu editledim. Böyle bir iki günlük bir video oldu arkadaşlar. Olmuş. Ee, arkadaşlarımızla geçirdiğimiz iki gün aslında. Ee, bir gün gittiğimiz gün sonrasında da e, sonrasında da işte tüm gün beraberdik ve akşamında da döndük. Beraber iki gün geçirmiş olduk arkadaşlarımızla. Kahvaltı hazırladık birlikte, yemek yedik, yemek yaptık, gezdik, tozduk derken birlikte iki gün geçirdik. Böyle ara ara buluşmak bize de iyi geliyor. Çünkü uzak, yani çok yakın oturmadığımız için ne yazık ki ya onlar buraya gelince görüşebiliyoruz ya biz oraya <laughs> gidince görüşebiliyoruz. Ee, işte en son bir beş ay altı ay önce görüştüğümüz için bayağı bir şey olmuştu yani bayağı bir, bir zaman geçmişti. O yüzden de e, iyi oldu yani görüşmek bizim için. Çok uykum da geldi arkadaşlar, yatacağım. Ben böyle videoyu editledim arkadaşlar. Birazcık kısa bir video olmuş ama çok da önemli değil bence. on üç işte on beş dakika falan olacak sanıyorum ki şu anda. Bence iyi yine de. Başka bir <laughs> güne geçmişim. Başka bir video başlatmışım. O yüzden bunun kapanışını yapmamışım. Kapanışını yapmaya geldim.
Ee, dolu dolu arkadaşlarımızla geçirdiğimiz iki günü sizlerle paylaşmış oldum. Ee, umarım keyifle, beğenerek ve severek izlemişsinizdir. Beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.